Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere mega kutular geri döndü. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızda. Ve Supercell mega kutular geldiğinden dolayı ücretsiz mega kutu verdi. Evet, gördüğünüz üzere ücretsiz bir mega kutu verdi. Bugün sizlerle 4 tane hesaptan ücretsiz şu mega kutuları açacağız. İlk önce videomu beğenip like atmayı unutmayınız. İsterseniz hemen açalım. Uzun zaman olmuştu şu ekranı görmeyeli. Şu tap tap yazısı gelsin. Ha, dokun yazısı geliyor. Doğru, biz Türkçe kullanıyoruz. Vay be. 4. Elmas. Çok güzel. Cidden insan hatırlıyor. Hatıralar <laughs> var ya, çok iyi oldu. Bu arada 155 elmasımız oldu. Yani şimdi şuradan aldığımızda şimdi şuradan bir son 30 tane daha alacağız. 185. Aynen. O zaman 185 elmasımız oldu mu? Mecha Mortis'e ne kadar kalıyor? Bu Colt. Ama dur, aynısına bakarız. 30 düşürsek 114 elmas. Herhalde daha bu mega kutulardan çıkar. Neyse, ben hemen yan hesaba geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci mega kutuyuz da. Burada Supercell ücretsiz hiper şarj veriyor. Tıklıyorum tıklıyorum vermiyor. Diyor Shelly 11 seviye olsun. Ya ne alakası var? Ben 11 seviye yaptığımda kullanırım işte, versene. Cidden çok saçma bir şey. Evet, ikinciyi de açıyoruz. Hop. 4. 11 elmas. Keşke bana hesabı çıksaydı. Hemen ikinci hesaba geçelim biz arkadaşlar. Şimdi bir diğer hesaba geçtik. Bak burada da aynı şekilde. Yükseltemiyoruz da. Fakiriz be ya. <laughs> Bir yan hesaplarda. Şöyle açalım. Bir kostüm çıkartmaz mıyız be? Bu ne? Allah Allah. Allah Allah. Ne antikontik şeyler verdin bize ya. Ben ne yapayım şimdi bu oyun simgelerine? Tövbe estağfurullah. Bari buraya sayılıyor mu o kutu? Ha bak, buraya sayılıyormuş, güzel. Hemen son hesabımıza geçiyorum. Arkadaşlar hepsini de açmışız. Son kez şöyle bir göz gezdirdim de. Bari video 2 dakika olarak bitmesin.
Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayınız. Kulübüm şu anda, ben şu kısa bir süreliğine bir hafta falan bu kulüpteyim de. Nerede? Aynen öyle. Bakın arkadaşlar bu kulüp. Ne alaka? Şu kulübe gelin arkadaşlar. Kupası belli. Bak kulüp etiketi iptal. Bak kulüp etiketini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zaten kulüp etiketinden gelin. Bakın farklı kulüpler var. Benim kulüp adıma çakma kulüpü oluşturuyorlar. Yani her şey aynı yapıp geliyorlar çakmasını oluşturuyorlar ve sizler de kanıp gidiyorsunuz. O sebepten dolayı inanmayın. Bu Erdal Baba için mi geçerli? Neyse siz anladınız yani. Sakın kanmayın. Bari biz de şöyle ne oynasak. Ben etkinlikleri bitirdim. Şu süper sahil oynayalım biraz. Mortis. Bu arada tüm karakterlerimi 500 kupa yapmaya başlayacağım. Öyle bir şeye başlayacağım. Seri başlayacağım. Raftan başlayacağız. Çünkü raf 500'den düşmüş. Raftan Beri'ye kadar. Şöyle bir videoyu bir en azından bir 7-8 dakika yapalım. Abone çok güzel gelmiş arkadaşlar. Size hepinize teşekkür ediyorum. 484 abone olduk. 477 idik. Yani hemen hemen bir kaç tane geliyor? 7 kişi abone olmuş. Cidden hepinize teşekkür ederim. Bu arada attığım short videosu da 9000 izlenmiş. 9800 falan izlenmiş. Teşekkür ederim hepinize. Şuradan Allah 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 Allah. Gel sen bir şöyle. Bak bana vuracak, bak bana vuracak. Bak şimdi ben şöyle en azından bir ulti kasarım. Kardeş onu bana atsana bir, bana at, bana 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 bana. Ay. Olmadı lan. İçinden geçer diye düşündüm de. Şimdi ben şuradan şunu al. Sonra gel hop. Olmadı. Arkadaşlar bari abone yükseldi. Bir abone olun da 500 abone yapak ya şunu da. 500 görelim ya. Ama bu zamana kadar beni hiç bırakmadığınız için teşekkür ederim. Dur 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 sen Allah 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 Allah. Sen de uzaklaştır bari. Lan sen de uzaklaştır ya. Bu kadar uzaklaştırma, Allah razı olsun ne diyeyim. Gel bakalım bir sen. İntikam zamanı.
Bana alsana şu topu aynen. Vuramadık bile, yazıklar olsun. Adamlar sağlam yani, sağlam değil aslında, Jesse çok iyi şu anda. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Bekleyin şu maç bitsin de. Lan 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 hayır hayır hayır. Hayır ya hayır ya. Hemen bir gol at bak. Tövbe estağfurullah. Videoda olmasak var ya. Tarete bak yani. Yani oyunu Jesse taşıyor abi. Başka kimse taşıyamıyor. Al işte gol. Neyse aman al gol. Arkadaşlar bakın size, bende hemen hemen bir 5000 abone var. Şöyle yani ben bunu 5000 yaparım da düz. Sizce ne alayım kostüm olarak? Yani burada görüyorsunuz bayağı bir kostüm var zaten. Bende olanlar da var. 5000 mücevherlik hangi kostümü alayım? Ya ben şu anlık Kabus Sandy, Kara Samuray Jin veya şu Odin Cordelius. Bunları düşünüyorum. Sizce hangisini alayım? Zaten ben bu Emz'in kostümünü de alacağım buradan. Çok güzel. Ya şu taş Lu, ben Lu'yu sevmiyorum ama. Yani abi sizce hangisini alayım? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Bari videoda burada bitirelim. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kulübe gelin. Hepinizi seviyorum. Bay bay.